Hi Kuzey, happy birthday to you, my friend. I wish you the best. Enjoy your day. Stay safe. Ciao, ciao.
Sevgili Kuzey, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma.
Hoş geldiniz.
Bugün de video çekiyoruz, hemen söylüyorum. Bugün doğum günü hediyelerimi açacağım arkadaşlar. Kuzenimle açmaya karar verdim. Çünkü kuzenim tam bir Harry Potter delisi ve ben de çok fazla Harry Potter şey olduğu için kuzenimle birlikte açmaya karar verdim.
İlk küçüklerden başla bence.
Diyeceğim. Bu hediyemi...
İlk önce açtığında başla.
Tamam. Bunu sıra çaldı arkadaşlar. İsterseniz nimetinize diyebiliriz.
Hayır.
Bunu sıra çaldı. Çok güzel bir nerf. Şöyle deneyeyim. Hatta açıkmış direkt.
Evet, sabahtan beri benim üzerimde deniyor kendisi.
Sabahtan beri Arya ablanın üzerinde deniyorum zaten.
Evet, hiç şey yapmıyor yani.
Ama ilk sen başlattın savaşı.
Hayır.
Hatırla, hatırla.
Ben... <laughs> Hayır, bana gösterdi.
<laughs> Konuşamıyorsun değil mi? Üst komşum inşallah rahatsız olmaz. Mermi gitmedi ki.
Mermi yok gitsene.
Mermi yok içinde. Burada Yaz'ın aldığı iki tane hediye var. Bunlar özel yapım Fast and Furious Hot Wheels'lar. Bu da neon bir şey ama bilmiyorum bunu. Birini sen aç, birini ben açayım.
Şimdi mi açalım? Tamam.
Evet.
İlk isimlerini söylemiyor muyuz? Neyse tamam, hadi açalım. Bu pes pembe çok güzel yani.
Pes pembe.
Yanları pembe.
<laughs> Evet. Bu da Fast and Furious, bu özel yapım.
Çok güzel. Ona bakayım. Bence bu daha havalı.
Evet.
Havalı olup olmadığına bakma sadece.
Valla benim için kutusu önemli değil. Bazıları kutusunu saklıyor. Benim için kutusu önemli değil.
Ben tüm her şeyin hediyesinin kutusunda saklarım biliyor musun? Benim ana kutum var.
Çok iyi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bir test sürüşü yapalım.
Ben açamadım bunu. <laughs>
Şöyle göstereyim yakında. Ya ben açayım ya.
Durur musun? Tırnağım kırılacak diye korkuyorum şu an.
Oradan niye açıyorsun ki? Şurada boşluk var. Şuraya bastır.
Bastım. Bak. Ha, açtım. Tamam. <laughs> Sorun bendeymiş. <laughs>
Şöyle şunları da şuraya koyalım. Çok havalı duruyor ya.
Dur ben açacağım. Gösteremedim tam.
Şunu çok merak ediyorum ben ya. Oha!
Bu daha güzel.
Bugatti.
Bakın.
Çok iyi bu arada.
Çok güzel.
Ya teşekkürler buradan. Şimdi şu küçük hediyeleri açalım mı? Bunu oradaki abla hediye etti.
Evet, onları açalım.
İsmini pek hatırlamıyorum ama ona da çok teşekkür ederim. Buradan bir tane kalem hediye etti. Hogwarts'a gidiş bileti hediye etti.
Aa, 9 çeyrek.
9-3 numaralı, hayır, 9-3 numaralı peron mu?
Hayır, 9 çeyrek numaralı.
Ama hamile.
9 çeyrek numaralı peron mu?
43 80.
Bu çok güzelmiş arkadaşlar.
Boş verin. Kutuyu açtım. Ron'un annesi çıktı.
Kim çıktı? <laughs>
Bu kim lan?
<gasps> Bu hani Harry ile hep birlikte geliyorlardı da. Hani bu ördeğe falan dönüşüyor ya.
Tamam kardeşim.
Ha, şimdi hatırladım.
Bu ben de hatırlamıyorum, o kadar Harry Potter izledim. Aa, Gryffindor şeye çıkmış.
Aa, Harry Potter çıktı.
Harry Potter ve Draco çıkmış. Draco.
Evet.
Bir de Dumbledore çıkmış.
Burada da Dumbledore baba.
Burada da Gryffindor şey çıkmış.
Evet, şöyle göstereyim.
Bunlar çok tatlı.
Buradan da ablaya teşekkür ederim. Şöyle. Aa, bunlara şeylere gözüküyor arkada.
Kim olduğu yazıyor arkada işte.
Hayır.
Evet, Molly Weasley.
Şurada nadirlikleri gözüküyor.
Ha, onu mu diyorsun? Onu görmedim.
Oha, efsanevi iki tane.
Efsane bir avlusan burada mı? Evet.
Aa, bir tane de Harry Potter. Şimdi şu kupayı açalım bence.
Bence bunu aç. Çünkü bundan sonra.
Aa evet, ben onu görmedim.
Ben aldım.
Bunu abim aldı, Miles Morales. Bu ikinci en değerli mi? Bir tane daha değerlisi varmış bunun. Arkada yazıyor.
Aç bakalım.
Bu PlayStation 5'te oyun olduğu için onu aldım.
Evet. Spider-Man 2099 varmış. Şunu yırtmam lazım. Kusura bakma.
Kusura bakma.
Salim Yanık.
<laughs>
<laughs> Niye açılmıyor bu?
Açamadın ki. Ha, açtım.
Ya bana açılmadın deme. Oha, çok ağır. Ama şurada şey var.
Evet, ağırdı. Kutusu da ağırdı çünkü.
Miles Morales. Ama çok ağır gerçekten.
Evet, bayağı ağır.
Demir zaten bu galiba. Altında metal yazıyordu full. Onu da oraya koyalım. Bunu atalım.
Şimdi neyi açıyorsun?
Bunu.
Onu aç.
Bu <laughs> çarpılmış gibi biraz. Zaten çok rahat bir şekilde çıkıyor. Nerede lan bunun çıkma yeri? Benim bir tane bardağım vardı. Annem kırmıştı. Bir tane daha almışlar aynısından. Annemlere çok teşekkür ederim ama bu <laughs> biraz benim bardağıma benzemiyor. Ama yine de çok teşekkür ederim. Güzel düşünmüşsünüz. Nereye koyayım?
Neyi açacağız? Bence bunu açalım. Bunlar çünkü çok iyi.
Bunu açtık ya.
Aa evet, onu açtık. <laughs> Benim kafa uçtu.
Bunu açalım.
Lego. Tamam, Lego'yu açalım, evet.
Şimdi başladık en güzel yerlere. Benim tırnağım oha.
<laughs> Boşa uzatmadım.
Oğlum o nasıl seni rahatsız etmiyor?
Dur ver. Ben zaten oraya tırnağıma şey ettiğim için rahatça girebildim.
Aynen, aynen, <laughs> aynen.
<laughs> Ben olmasaydım yapamazdım.
Oha. Çok fazla parça var.
Bakayım. Evet, bayağı fazla var.
En sonunda böyleymiş. Öyle olsun.
İlk en alt kısmı bu sanırım.
Bunun da şeyini yapın. Evet.
Sonra
Onu galiba bugün yapabiliriz ya. Hemen bitiyor zaten.
fark etmez, yapabiliriz. 2 numara, 3 numara ve 4 numara.
Çok iyi bu arada.
Fazla cana büyük ama bunu yapmamız bir 2 saati bulur.
Yok ya, ne 2 saati.
Ama çok büyük. Şuna bak.
Bir şey diyeceğim, ben o içerideki arabayı zaten 30 dakikada yaptım. Kocaman arabayı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi geldik can alıcı, boşver. Geldik can alıcı ürünlere.
Çok güzel ya. Ben bunu var ya kaç aydır arıyordum.
Fazla güzel.
Abla bile dedi sen niye bunu aldın dedi. Biz bununla mağazada oynuyorduk dedi.
Aa, tarağı falan da var.
Evet ama bir çıksa.
Arkada tarağı falan da var. Çıkartabilirsek <laughs> göstereceğiz. Evet, bunu da çevirdik. Oo!
Aa, nasıl çıktı lan yüzü? Şulank diye.
Kutu paramparça oldu.
Arkasındaki ne?
Aa bak. Bak.
Aa, arkasında şey yeri var.
Burada tarağı da var.
Çok tatlı. Yiyeceğim bunu. Şurada kartını çok şey bir şekilde çıkarmam lazım. Nazik.
Evet.
Nazik, nazik. Davranmam sana nazik, nazik.
Davranmam sana nazik nazik bundan bir. <laughs>
Buradaki paketini nasıl çıkaracağız?
Ama ilk paketini çıkarmamız gerekiyormuş. <laughs>
2,000 years later.
Makas lazım. <laughs>
Ya bunun bir olayı yoktur. <laughs> Sen kesiyoruz da.
Şey oluyor.
Evet.
Ha?
Hedwig'in bize getirdiği Hogwarts şeysi.
Kaç şöyle bu. Alabilir miyim? Hadi tarayalım biraz.
Al biraz tarayalım. Evet. Bunu şuraya koyalım.
Koy. Oğlum. Oğlum.
Hedwig böyle muhabbet ediyor. Yarım saattir çıkarmaya çalışıyorum. Kuzey tarıyor şu an Hedwig'i.
Sana hedi kötü mü davrandı? Söyle onu. Abla kadar yaparım. <laughs> Şimdi geldik büyük ürüne.
Benim en heyecanlandığım hediye bu yani.
Benim de.
Harry Potter Advent Calendar'ı.
Çok iyi bu arada.
Çok iyi. Fazlasıyla iyi bir hediye bence.
<laughs> Şimdi bence de.
Bir gösterelim mi öyle kaldı?
Çok güzel duruyor ya.
Böyle bayağı büyük.
Kafayı yiyeceğim.
<laughs>
Ama şu yanda şeyleri var. Bir saniye sesini dinletelim. Tekrar takacağım. Bir saniye. Ben biraz psikopatiyim. Çok güzel oldu. Ay. Ron Weasley niye en başta? Kaç tane Ron var burada?
Ben göremiyorum ama şu an.
Hep Harry, hep Ron var.
Sana hep öyle gelmiş o zaman şu an.
Biz yapmadık. <laughs> Altında da mı var? Yok.
Hayır.
Şimdi
Dur dur döndürelim bunu bir kendimize.
bence de
İlk burada bir tane zarf var.
kocaman bir zarf var. Bana çıkarmayalım.
Hadi alalım bunu.
Direkt şöyle açsak.
Öyle yapabilirsin.
Açtım.
Hogwarts mektubu mu?
Aa, Hogwarts'a çağrılıyorum.
Evet.
<laughs> Yeah.
Aç.
Açayım mı?
Aç. <laughs> Mührü kırdı.
<laughs> Hogwarts beni işten atacak. Oğlum bu şeker lan.
Açmamalı mıydın acaba? <laughs> Açmasa mıydın acaba?
Yok. Ay, Hogwarts benim ekrandan <laughs> böyle adam olacak.
İçinde mektup var. Burada McGonagall'ın Harry Potter'a yolladığı mektup var. Orada da mı?
Burada da bir şey var.
Şurayı bir temizlesek.
Burada da malzeme listesi var.
Aa evet, almamız gerekenler galiba.
Hogwarts'a gitmeden önce alınması gereken malzemeler. Burada da kabul mektubumuz var. Karışık mı yapalım?
Bir numarayı açtık ya.
Ha, bir numarayı açtık.
Karışık yapalım ya.
Karışık mı yapalım? 7 numarayı açıyorum. 7 7 7 diyerek <laughs> aldım, kabul ettim öyle de. Aa, tatlış bir kutu.
Aşağısında bir şey yok. İnşallah şeker çıkar, onu da deneriz. O ne?
Siyah bir paket çıktı. Şimdi bunun içindeki hediyeye bakacağız.
Anahtarlık çıktı. Çok tatlı.
Altın simit çıktı.
Evet. Altın sizin için anahtarlığı. Ben de 6 numarayı açıyorum. 6 numara. Harry Potter. Bence Davinson Sanchez olmalı ama. Hop. Geçirelim şuradan. Açtım.
Bakalım ne çıkacak.
Yine siyah bir paket.
Bence aynı şeyi koymazlar.
Farklı bir anahtarlıktır.
Olabilir. Evet, farklı.
Evet.
Bakayım.
Bu ne?
Aa, aşk iksiri.
Bu şey. Aa evet.
Evet.
Aşk iksiri.
Bak üstüne love yazıyor. Aşk iksiri.
Love, aşk.
<laughs>
Şimdi bunu içine koyalım. Paketine gerek yok. Böyle zaten.
Seçiyorum.
Seç.
İlk bu bence küçükleri bitirelim, sonra ortalara geçelim, sonra en büyüklere geçelim.
Aynen, şunu çok merak ediyorum ben ya.
Ben şunu çok merak ediyorum. 22 numara. Zaten en son mu? Hayır. En son değilmiş.
Kesin çorap vardır içinde. Şimdi sıra sende.
4'ü açıyorum.
Düşeceksin nerede? Abilerinle.
Evet, 4 numarayı açıyorum şu an.
4 numaranın içinde 4 numara iyi gibi. 3. Bununla birlikte.
Bununla 3.
Hatta 4. Hayır, bunu da açtık ya.
Ha evet, bunu da açtık.
Bunun içinden Hogwarts mektubu çıktı.
Bu ikisinin içinden de anahtarlık tarzı bir şey çıktı.
Hogwarts'a çağrıldım. Gideceğim. Baba ben Hogwarts'a gidiyorum.
Şimdi bunu açıyorum.
Tamam. Aç bakalım ne çıkacak.
Sticker çıktı.
Sticker değil ya. Kart değil mi o?
Hayır, sticker bak. Buradan. Yok, kartmış.
Aa, kart.
Evet, kart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kart çıktı.
Aa, çikolatalı kurbağa var.
Hepsi de Hogwarts'la ilgili kartlar.
Aynen. Şöyle göstereyim onu da. Şimdi sıra bende. Düşeceksin de. 8'i seçtim. Kerem Demirbay diyorum. Açıl artık. Ay bak bu biraz tombul ha. Oğlum bu ne?
Bence ondan küçük bir figürü çıkacak. Ama bu kadar küçük figür var mıdır?
Var.
Aç bakalım.
Oğlum bir anda bir şey fırlamasın bak.
Heyecan mı kalmaya şu an?
Aa.
Aa, şey, yakalık çıktı.
Aa. Ne yazıyor üzerinde?
Ravenclaw'lu mu?
Chocolate Frog.
Ha.
Rozet mi?
Evet.
Evet.
Çantana da koyabiliyorsun değil mi onu?
Evet, çantanda takabilirsin onu.
Evet. Çantama koyacağım zaten.
Çikolata kurbanın çıktığı şey.
Çikolatalı kurbağayı.
Adını unuttum, evet.
Paket. Şöyle göstereyim. Bu da çok küçükler. Birazdan büyüklere geçeceğiz.
Yok, 5'i açacağım.
5 numara kim var? Kimse yok.
5 kimse yok, evet.
Aa bak güzel gözüküyor.
Görmedim ki, siyah paket var sadece.
Hayır. Kalıbından.
Ha evet.
Değişik.
Aa, kolye çıktı.
Aa, kime o kolye lan?
Şey, Harry Potter'ın alnındaki yara izi var ya, onun kolyesi çıktı şöyle.
He. Çok iyi bu arada da. Kim?
Dur, bunu açıp taktırmam lazım.
Olmuyor. Bence boş ver ya.
Peki.
Şimdi 3'ü açtım. 3 çok büyük.
5'ten kolye tarzı bir şey çıktıysa ilerisine daha iyi bir şeyler çıkacaktır.
3'e bak. Oğlum bu ne?
Kilit aynası mı acaba?
Aynen bence de ayna gibi bir şey.
Olabilir. Bence ayna değil. Rozet yine.
Aa, welcome to Hogwarts. <laughs> Hogwarts'a çarklar attı.
Bakayım.
Anne Hogwarts'a gideceğim.
Bu da böyle. Evet, tatlı.
Welcome to Hogwarts.
Şimdi geldik orta boylara.
Ay orta boylar çok güzel gözüküyor bu arada.
16'yı açacağım. Kutuları bu boyut.
Çok tatlı.
Ve bu ağır. Elle. Bir tık ağır.
Evet. Bu ne lan?
Çorap çıktı sanırım.
Çorap.
Evet.
Aa! Bana demişti abla çorap çıkabilir diye.
Hogwarts yok. Hedwig'li bir çorap çıktı.
Çok tatlı.
Hedwig ucunda Hogwarts mektubu taşıyor.
Bunu da giy. <laughs>
<laughs> Ay, çıkar yüzündeki.
En iyilerinden biri bu.
Bence de.
Ben 14'ü seçeceğim ya.
14. Bakalım ondan ne çıktı.
Ama ilk defa yırtmadan açtım. Yine yırttım.
O ne?
Aa!
Dobby.
Dobby! Dobby baba.
Bu şey mi?
Dobby is free.
Hayır, onu demiyorum.
Kart.
Hayır, kart değil. Bu arabaya takılmıyor mu?
Aa, kokuyor mu?
Hayır, koku değil.
Kokmuyor. Dobby is free.
Şimdi 18 numarayı açıyorum. Bu ağır değil. Yani 16'da daha.
Bir şey diyeceğim. Benim uğurlu rakam 6. Açtım.
O aç, 6 aç.
6'yı açtık bile.
Çıktı.
Bir dakika, bu şu an daha önemli şu an.
Bu ne? Welcome.
<laughs>
Aa!
Hayır, bu değil.
Yakalık.
Evet, yakalık ve Luna falan var.
Oğlum çok iyi şeyler çıkıyor.
Böyle şu ipinde Luna falan var.
Size bir şey itiraf etmem lazım.
Böyle.
Ben Luna'ya aşıktım.
Sen Luna'yı seviyordun. Evet. <laughs> Luna. Şimdi sen seç.
17.
17.
Zaniolo'yu hatırlayalım.
Ah be.
Bekir abimin esas manitası.
<laughs>
Aha, cüzdan. Yok.
Hayır.
London to Hogwarts diyor. Bu ne? Evet cüzdan bu.
Cüzdan değil. Kartlık. <laughs> Evet, kartlık çıktı bir tane. 19. Ya da 15 açacağım.
Ben 19'u açacağım.
İçimden 15 geçti. 15 açacağım.
Sabahtan beri Ron'ları açıyoruz. Biraz Harry'lere geçelim.
Hediyeler büyük kutular. O bu bayağı bir şey. Bence de bu yine.
Ağır mı? Aha, Voldemort.
Voldemort anahtarlık çıktı.
Burunsuz eleman.
Böyle.
19'u ben açacağım demiştim.
Evet, ortalardan bir 13 kaldı.
Yine bir paket.
<laughs> Paketi.
Hedwig! Değil.
Hayır. Stitch. Altın Stitch.
Bunu nereye takacağım?
Altın Snitch çıktı.
Benden Hedwig'e benzettim. Hayır!
O senin olsun.
Şimdi şu ortalardan en sonuncu 13 kaldı.
O ne?
Buzdolabına takmalık atlarının magnet. Magnet çıktı bir tane böyle.
Nele?
Yine Hogwarts'lı böyle.
Şimdi geldik şu büyük kutulara. 2 numara var, 32 numara var, 21 var, 20 var. Ben yine onların katından gideyim.
Aç bakalım.
Paket ama kocaman.
Büyük bir paket çıktı.
Bence bu ayna. Değil.
Ayna değil. Yine rozet tarzı. Bardak altlığı çıkacak bence. Hayır. Bardak altlığı çıkmadı.
Hayır. Bu ne?
Aa şapka çıktı. Bu da böyle odana falan.
Asarım artık.
Evet, asabilirsin.
Çok tatlı.
Ben 2'yi açmak istiyorum.
30, 23 açacağım ondan sonra.
30 yok ki.
32 diye gördüm.
Elimden düşürüyorum.
Ağır mı?
Hayır. Ama elimden düşürüyorum. Kart atlı olabilir bence.
Bence ağır.
Evet.
Nele?
Harry, Ron ve Hermione'nin ateş başında oturduğu bir bardak altlığı çıktı.
Yer. Şimdi 23'ü açalım. Bu arada çok eğlenceli açmak.
21 numara.
O bardak altı bence. Full bugün bardak altlarından gidiyoruz.
Evet. Harry, Ron ve Hermione'nin yine bir bardak altlığı çıktı.
Bence şunu birlikte açalım. Ben şuralardan bir tane açayım. Şunu birlikte açalım.
Açalım.
Bu ne?
Kitap ayracı mı? Evet.
Aa, kitap ayracı. Nele?
Böyle Hogwarts'lı bir kitap ayracı.
Şimdi geldik en büyüklerine.
Evet.
Ben 10 numarayı seçmek isterim. 2 tane seçelim. Bir de 9 alayım ben.
Tamam, ben de 11-12 alıyorum.
11, 12. Bu çok ağır.
Benimki de ağır mı? İkisi de ağır mı senin?
Bu hafif. Ama bu da bayağı uzun.
Benim ikisi de ağır. Ay hafif, ikisi de hafif benim.
De ilk önce ben 9'u açmak istiyorum.
Hadi aç.
Ondan ümitliyim.
Ağır mı? Ha, 10 ağır. Tamam, 9 aç.
Açtım.
Hadi.
Çorap.
Yine mi çorap çıktı?
Dobby is free.
Bu bence diğerinden daha güzel.
Bence de. Dobby'nin ayağı var.
Evet, her yerde Dobby ayağı var. Açayım mı?
Dobby ayağı. Aç. Aç, aç. Ben size göstermeyi unuttum.
Ben de 11'i açacağım.
Yine mi çorap? Bu ne lan?
<laughs> Eldiven mi bu? Yo.
Yok. Şey bu.
Ha içine bir şey koyup böyle büzüyorsunuz.
Aynen.
İsmini unuttum.
Şimdi gel bu 12 ile onu birlikte açalım.
Hayır, ilk onu aç, sonra 12 açalım.
Ya. Açtım. Bu ne? Oha.
Kilit aynası ya. Aç.
Yok ya, kare bu.
Tamam, kilit aynası da kare.
Kare değil de orada.
Evet, Harry önünde oturuyor hatta.
Aa, ajanda. Yok.
Evet, ajanda.
Evet. Chocolate Frog ve geldik en sona.
Hayır, en son değil. Bir tane de burada büyük bir paketimiz var ama
Evet, o da var. Bu 24. paket. Aa, bunun içinde ne var?
evet.
Bunu bırakalım.
Sıra bunda. <laughs> 12'yi açıyorum.
O ne?
Kart postal çıktı.
Aa. Güzelmiş. Çok iyi.
Böyle.
Carlo Bars.
Böyle. Gösterebiliyor muyum acaba? Bir de böyle kartpostallar çıktı.
Evet, şimdi geldik en baba yere.
3 tane. En büyük paket. Sonuncu paket bu arada.
24 Ron. Bu ne? Düşündüğüm şey mi? Poşet.
Poşet.
Christmas.
Christmas'lı Harry Potter poşeti.
Üzerinde şey falan var. İçinde bir şey var mı?
İçinde bir şey yok.
Var. Şaka. <laughs>
<laughs> Bayağı komikti.
Çok güzeldi bu arada. Eğlendiğim videolardan bir tanesi oldu.
Evet, ben de bayağı eğlendim.
Buradaki favori hediyen neydi?
<clears throat> Lego olabilir. Edward Calendar'da da çok var. Çoraplar çok hoşuma gitti.
Çorap, aynen çoraplar iyiydi.
Şu asmalı hediyeler çok hoşuma gitti. Bir de şey, ilk başta açtığımız anahtarlık tarzı olanlar çok tatlıydı.
Ha. Benim en hoşuma giden hediye bir bu.
Öyle diyeyim. Aa evet, o da çok güzeldi. <laughs>
Sıracınki bir de Lego. Bu biraz benim çok hoşuma gitmedi ya. Küçük hediyeler çıktı çünkü.
Ben çok seviyorum öyle küçük küçük hediyeler açmayı.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı.
Unutmayın. Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın.
Başardık dostum.
Yeah, we did it.
Yapıyoruz bu işi. <laughs> Oh.